Yapay zeka sizi hızla hedefe ulaştırabilir, ancak emniyet kemeri olmadan tehlikeli hale gelebilir.
Yapay zeka hayatımızı köklü bir şekilde değiştiriyor. Ancak bu gücü doğru şekilde kullanmak gerektiği unutulmamalı. Korkup kaçmak yerine doğru hamle yapmak şu süreçte önemli.
Yapay zekaya karşı olumlu bir tutum sergilememiz ama zayıflıklarından da haberdar olmamız. Kendi çalışma prensibi bildiği bilgileri sentezlemeye yönelik olduğu için tıpkı geçmişi yanlış hatırlayan bir uzman gibi yapay zekanın da hata yapabileceğini kabul etmemiz gerekiyor.
Santa Barbara, California Üniversitesi Elektrik ve Bilgisayar Mühendisliği Bölümünden Doçent Doktor Kerem Çamsarı, yapay zekanın insanlık için bir tehdit değil, bir fırsat olduğunu vurguladı. Ancak bu gücün doğru şekilde kullanılması gerektiğini de belirtti.
Ve geçtiğimiz on beş yılda yapay zekada bütün hayatımızı etkileyecek, belki elektriğin ya da internetin keşfi kadar büyük bir ilerleme kaydedildi. İnsanın zihinsel gücünü geliştirebilecek ve onu on kat, yirmi kat ileriye götürebilecek bütünleyici bir teknoloji olarak görmemizi doğru buluyorum.
Peki yapay zekanın bu kadar hızlı ilerlemesi tehlikeli mi?
Yapay zekadan korkmamalıyız. Fakat her yeni teknoloji bir şekilde kendi uygulamalarını beraberinde getiriyor. Yapay zekanın insanla karşı karşıya olduğu ve insanla bir yarışma haline girdiği bir geleceği mantıklı bulmuyorum. Çünkü hiçbir teknoloji daha önce insanla böyle bir böyle bir çatışmaya e, girmemiş.